Felix Lengyel Twitch'te nasıl zengin oldu? X Q C kullanıcı adıyla Twitch yayıncılığı yapan Felix'in yaklaşık on milyon dolar net serveti olduğu tahmin ediliyor. Fakat yakın zamanlarda Twitch ve Kick arasındaki rekabet sayesinde X Q C Kick ile karlı bir anlaşma yakaladı ve servetine servet kattı. Felix tarihindeki en büyük sözleşmeye tam yüz milyon dolara imza attı. Sözleşmesine göre tek platforma bağlı kalma zorunluluğu olmayacak ve X Q C yine Twitch'te içerik üretebilecek. Toplam on bir nokta yedi milyon takipçiye sahip olan X Q C'nin Twitch kanalı platformda en çok izlenen beşinci kanal konumunda. X Q C'nin akışları akış başına ortalama yaklaşık yedi yüz bin izleyiciye ulaşan önemli bir izleyici kitlesini kendine çekiyor. Bu düzeyde izleyiciyle yalnızca Twitch'ten ayda üç yüz bin dolar kazandığı tahmin ediliyor. Buna ek olarak X Q C marka anlaşmaları ve aylık abonelikler yoluyla ek yedi yüz bin dolar gelir elde ediyor. İlgi çekici akış stili ve özel hayran kitlesiyle X Q C Twitch ve YouTube'da dikkate değer bir